Çünkü hadislerle ilgili olay şu. Ee, Peygamberimizin vefatından sonra iki üç yüz yıl sonra hadislerin birçoğu yazıma geçmiş. Ve bunların içinde baktığımızda ciddi bir kısmı Kur'an'la, bir kısmı diğer hadislerle, bir kısmı mantıkla çelişkili çok ifade var. Yani hadis kelimesi kullanıldığında kimse şöyle zannetmesin. Hadis, Peygamberimizin söylediği söz demek değildir. Hadis, bazılarının, dikkat edin, bazılarının Peygamberimizin söylediğini iddia ettiği sözdür. Ve her hadisçi hadislerin içinde birçok yalan ifade olduğunu ifade etmiştir. Buhari de bunu söyler, Müslim de bunu söyler, e, Tirmizi de bunu söyler, Ebu Davud da söyler. E, kime giderseniz gidin, karşısına sunulan hadislerin içinde birçoğunun uydurma olduğunu söylemiştir. Her biri de kendi güçleri yettiğince işte bence şu uydurmadır, bu değildir şeklinde ya belli metotlar ortaya koyarak ya kendi görüşlerinle e, ayıklamaya çalışmıştır. Fakat bu ayıklamaya çalışma süreci ve metot koyma süreci bile Peygamberimizden birkaç yüzyıl sonraya geldiği için o döneme gelindiğinde bunlar zaten hangi metodu koyarsanız koyun ayıklanamayacak şeklinde burada doğruyla yanlış birbirine karışmış vaziyette. O yüzden bazı seyircilerimiz şöyle bir yanlış bir şey anlaşılmasın. Ya Peygamberimiz bunu söyledi. Çünkü bazıları çarpıtma yaparak söylediğimiz ifadeleri o şekilde göstermeye çalışıyorlar. Yani peygamber işte bunu söyledi, onu reddetti. Ya peygamberin bir şey söyleyip de bir Müslümanın ondan sonra ya ben ondan daha iyi biliyorum, işte peygamber onu yanlış yaptı haşa, ya dinde bu böyle değildir demesi mümkün değil. Buradaki sorun peygamberimizin söylediği, iddia edilen sözleri peygamberimizin söylemiş olmasının mümkün olmadığını. Bakın literatüre baksınlar, peygamberimizin söylediği ifade edilen öyle sözler var ki. Mesela şuna benzer bir hadis de söylemiş, ona mesela hadisçilerin hemen hepsi reddetmiş. Ve Allah melekleri kendi göğüs kıllarından yarattı. Mesela birçok hadisçi ki hemen hemen hepsi bunun mevzu olduğunu, uydurma olduğunu söylemiş. Ama mesela bazı hadislerle ilgili böyle değil olay. Onun uydurma olduğunu da söyleyen var, uydurma olmadığını da söyleyen var. Burada bizim o zaman bir kriter bulmamız lazım. Yani bunlardaki neye ne kadar güveneceğiz? Şimdi buradaki ölçü şu olmalı. Özellikle haram helalle ilgili konularda. Haram etmeyle ilgili konuda, demin dövmeyle ilgili diyeyim. Eğer bir şey Kur'an'da haram olduğu beyan edilmemişse otomatikman helaldir ilkesini koymazsanız hiç kimse neyin haram neyin helal olduğu ile ilgili hiçbir ölçü koyamaz. Çünkü hadis literatürü birbiriyle çelişkili. Diğer taraftan bu metodu benimsememiz gerektiğinin önemli sebeplerinden biri Kur'an'ın mufassal olduğu, detaylı olduğu, Kur'an'ın işte Allah'ın hükümlerini ihtiva ettiği, her şeyi açıkladığı şeklinde ifadeler Kur'an'ın içinde geçiyor. E bu her şeyi açıkladığı da tabii ki Kur'an'ın her şeyi açıkladığı derken yine buradan yanlış anlaşılmasın. Kur'an mesela en güzel şekilde masa nasıl üretilir anlatmıyor.
Din adına gerekli olan her şeyi.
Kur'an tabii ha, din adına gerekli olan her şeyi Kur'an açıklıyor.